Tüylü arkadaşlarınızdan ayrılan her zaman çok üzücü oluyor. Bu nedenle kahramanlarımız onlara yanınlarında götürmeye çıkarmaya karar verdiler. Bakalım ne olacak? Please. İşte belgelerim. Okay. Peki alo, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. <laughs> Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Okey, teşekkürler. teşekkürler. Hmm. Evet bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. Bilmem gerekiyor. Hadi koş belki yetişiriz ona. Pekala siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne, ne kadar aşık bir bedeni var. Benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneni sizi çok özledi. Of ya bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar. Oh, come on. Merhaba. Hey, Beni tanıyorsun. Her şey yolunda ama ne, ne yazık ki bir köpek ile geçemezsiniz. <laughs> Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkam içine koyacağım tavşanı. Hoşçakal Bobik. Endişelenme o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol. What? Ne? ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evdir hayvanlı sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. <laughs> Merhaba efendim. Bastığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hocus Pocus ve pasaport buraya geldi. Vay <laughs> canına olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. <laughs> Affedersiniz. içeri geçin. Aha. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve türlü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına teşekkürler. Göreceğiz sorun yok hayvan izi yok. İyi günler hala bölgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. Bir şey yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm gitmem gerekiyor. Hey bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi senin dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii çok iyi bir kedi. Ah, bana ne oldu? Alerjim mi var? Oh my God. Merhaba iyi yolculuklar. İyi günler. Gergelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Kaninin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor. Okay. Tamam. içeri geç. Teşekkürler. Tamam. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst defa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam. Kalkışa hazırız. Oh. Ah, tamam. Fark etmediler. Oh. Nasılsın yeşil güzelim? Ah, oh. Bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba. İşte biletleri. olsun Keşah? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşah hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var. Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Oy. Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. <laughs> Efendim iyi misiniz? Her şey yolunda hayır. Dayanılmaz. Ne kadar gıdaklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. No. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Ah. bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım. Hadi. Merhaba. İşte bir isim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır. Hayvanlarla bir izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Tavuğundan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin. Okay. Bu da ne böyle? Çok da hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin. Özür dilerim. Ay işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır yılan. Sadece zararsız bir peton. Yemeği çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana. Come on. Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter ki şunu Tamam senden baktım artık. Artık bana atmaya karar verdin. Al cevabını işte. Çok komiksiniz. E sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizzayım hem zamanı. Evet Diana haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına bu kadar pizzanın bir kişinin ağzından sağabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sağabilir. Daha böylelikle aynı anda birkaç <laughs> pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Hadi ama neden endişeliyorsunuz? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu. Ve onu yiyebiliriz. <laughs> Pizzalarım nerede? Hey. Utanmıyor musunuz? Onlara yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Ne hey. var Çok açtık sadece. <laughs> Sonunda bir zaman başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. <laughs> Vay canına. Gerçek kule düşüşü. Oh, oh. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. What? Aa, sosis kaldı. Sadece bir tık tak mı? Bir tane işi geldi doyamam ki. Elinde bir kutu var. What? Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil. Kocaman bir tiktok kutusu. Okay. Bu çok havalı. Ama önce Lili yiyor. Biliyorum. Kola tadında tiktok var bende. Ve kolayı çok seviyorum. <laughs> lezzetli ama çok az. Beni şimdi senin sıran. Okay. <laughs> Yaşasın. Her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Meylet tüm şekerlerini kaybetti. Oh, no. İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. Yeah. İnanılmaz. Oh. Yana geri sadece sen kaldın. Yaşasın sonunda tüm bu tikrakı yiyebilirim. Wow. Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim gitsin. Tabii ya diğerden bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı da ayrı bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Meri elini aç şimdi tıktak yiyeceğiz. Hey nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. Please. Yeter dur yalnız yapamıyoruz ki şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru. Bizi şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Yardık artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Aman. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana canına bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen. Bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar. Sadece bir sarımsağım var. <laughs> Ama onu ilk yiyen sensin. Okay. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh, hayır böyle bir şey yemek istemiyorum. Boris'u yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak izici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Leyla ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sakacağım. Hayır teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını. Kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır. korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Ama teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. Bir şey yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın zaten sarımsağı yedin. Ama ben bunu şimdi yapacağım. Hmm. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücavir olarak kullanabilirsen daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Okay. Boncuk fikrini işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Makinede sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. <laughs> Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim. Wow. Bakın oldu işte. Deneyebilirim. Come on! Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hans bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir hizmete yardım etmeyecek. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sinir spreyi bitti. Tamam koku da gitti. Aynen koku yok. Tadı berbat ama. Diana şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum. Tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın ye. Sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik diyanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislik ile başa çıkmalıyım. Dikkatli oh no. ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin kurtarın. Umarım hayattadır. Hey. Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. İyiyim hayattayım ben iyiyim. Özür dilerim diyana, bari kokmuyoruz şimdi. Sadece Dara'da kanalımızda böyle sıra dışı ve havalı videolarla karşılayacaksın. Abone olun o zaman kesinlikle hiçbir şeyi kaçırmayacaksın.